Kaçta onda mı başlıyor? Ya. Evet, dokuz buçukta ben acele acele geldim. Daha işim vardı. <laughs> Bıraktım. İşi gücü bıraktım, geldi bana su soruyor.
Evet, geldi Osman abimiz buraya buraya geldi Karabel'e. Evet arkadaşlar, hayırlı mezatlar.
Ahmet hocam yok mu bugün? Kefal. Bir buçuk kilo galiba. Olduğu gibi. Evet beyler, toptan balık alacak olan arkadaşlar bu tarafa gelsin. Bu tarafa sıraya. Toptan balık alacak olanlar.
Yılmaz nerede Yılmaz?
Ha? Kim Yılmaz? Yılmaz bir haftadır yok. Dört gündür yok.
Günaydın Tarık Bey, hoş geldiniz.
Dedik, dedik, dedik ama haber gelmedi birader.
Hayırlı sabahlar.
Tamam abi, tamam. <laughs> Tamam diyor. Tamam mıyız? Tamam tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gopez beyler. İri gopez tam zamanıdır. Bu güzel. Bir buçuk kilo mu, iki kilo mu? Bir kilo. Evet, bir buçuk kilonun üstünde o balık. Evet beyler, bu güzel gopeze böyle olduğu gibi dört yüz lira dedim. Güzel bir balık arkadaşlar.
Yaz ama.
Yaz abi, dört yüz lira gitti. Olduğu gibi öyle. Bu isparoz o da biz. Evet beyler, bu güzel isparoz satıyorum. Bu isparozu, onun kilosu belli değil değil mi? dört kilo değil mi?
dört kilo.
Evet beyler, bu dört kilo isparozu olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı üç yüz. Kaldır abi.
Pardon. Şu arayı açalım.
Evet beyler, bu lidaki isteyen var mı? Bu lidakiye böyle olduğu gibi dört yüz dedim.
Yaz.
üç yerden onu var, yirmisi var.
elli.
elli geldi. Yaz abi, dört yüz elli gitti. Geliyor. Evet beyler, bu, bu iki.
Sarpanın sahibi kimdi?
Arkadaşlar balığını alan gelsin, ödesi, ödemesini yapsın.
İlk satın alan.
Balığını alsın oradan.
Evet geliyor arkadaş. Evet beyler, gene güzel iki buçuk kilo gelen bu iri sarpayı satıyorum. Olduğu gibi beş yüz dedim buraya. Onu var, yirmisi var. ellisi var. Yaz abi.
beş yüz elli.
Evet abi. Evet beyler, gene iki buçuk kilo. Burayı da olduğu gibi beş yüz dedim. Onu var, yirmisi var. otuzu var. ellisi var. Yaz hanımefendiye bunu. dört yüz elli gidiyor.
beş yüz elli.
He?
Evet beyler, bu güzel lidakiyi satıyorum. üç kilo geliyor. Olduğu gibi oraya altı yüz dedim. Oraya altı yüz. Yaz abi, altı yüz gidiyor. Evet beyler, gene üç kilo kabalı lidaki geldi. Burayı olduğu gibi sekiz yüz dedim. Burayı sekiz yüz. Kaldır.
Şu arayı bir açabiliyoruz mu?
Evet beyler. Çok güzel bir lidaki geldi gene. Kaba lidaki beyler. Bu güzel lidakinin kilosuna da üç yüz lira dedim.
Yaz abi.
üç yüzden fazla üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. elli geldi.
altmış geldi.
altmış geldi. dört yüz. Yaz abi, dört yüz gitti. Ayhancığım ne yapıyorsun?
İyiyim Osman abi, sen ne yapıyorsun?
Bekle kuzum. Evet beyler, bu güzel lidakinin kilosuna da burayı da üç yüz'e açtım. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, üç yüz gidiyor. Geliyor. İktirelim elden ele beyler. Barbunlarımız geliyor. Barbunlarımız geliyor. üç kilo barbun. Olduğu gibi bin beş yüz dedim. üç kilo bin beş yüz. Kaldır abi.
Osman abi.
He.
Bunu bir daha sat abi. Abi yanlış anladım.
Kaçta kalmıştık bunun fiyatını biz? üç yüzden mi? Burayı burayı üç yüzden fazla veren var mı? Yaz ayağına bunu. Ayağın geç olur. Evet beyler, gene güzel bir üç kilo barbun geldi. Burayı da olduğu gibi bin beş yüz dedim. Yaz abi, bin beş yüz gitti bu barbun. Gene güzel bir barbun geliyor beyler. üç modu. Evet, sabah suyu bir barbun beyler. Gene üç kilo. Burayı da bin beş yüz. İki yerden bin beş yüz var. Yaz abi, sağıma gitti. Evet beyler. Kaç kilo? Dört buçuk kilo.
Dur abi.
Dili de var içinde, her şeysi var beyler. Burayı böyle olduğu gibi hepsine beş yüz dedim.
beş yüz elli.
elli diyorlar. altı yüz diyorlar.
altı yüz. altı yüz.
altı yüz elli diyor adam. Yaz abi.
yedi yüz o zaman. Yani neyse tamam ver.
altı yüz elli gitti.
Tamam.
Bekleme yapmayalım. Güzel balıklar devam ediyor beyler. Evet beyler, granyozu granyozu kaç kilomuş o? iki kilo mu? Evet. Evet beyler, iki kilo bu güzeli satıyorum. Olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, dört yüz gidiyor bu. Evet beyler, gene kupalar devam ediyor, beşer kilo. Tam zamanıdır. Bu güzelin de kilosuna iki yüz dedim. Yaz abi, kilosu iki yüz gidiyor, beş kilo. beş kilo.
Gopez kilosu iki yüzden gitti.
Ulan oğlum ne elini kaldırıyorsun? Neyse bırak. Dursun dursun, tamam. Yanlış anlaşıldı.
Evet, evet beyler, bunun kilosuna da iki yüz devam ediyor. Evet. beş kilo beyler. Güzel bir balık, tam zamanıdır. Kaldır abi. Kaldır abi. Gene yenisi geldi beyler. Bu güzelin kilosuna da, bunun da, bunun da kilosuna iki yüz dedim.
Ortak alan varsa alırım ben.
Evet beyler.
Ortak alan varsa alırım ben.
Bunun da kilosuna iki yüz kaldırıyorum.
Sordum ustam.
Kaldır abi.
Çekelim.
Ya ittirin abi, ittirerek gelsin. Sen uzaklaşma.
Al abi.
Yoksa kapanırlar birbirine. Evet beyler.
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gene güzel bu lider. Evet beyler, bu lidakinin kilosuna da iki yüz elli dedim. Kaldır abi. Yaz bir tane abi, iki yüz elli gidiyor. Evet beyler, bu lidakinin kilosuna da iki yüz elli.
Ne kadar abi?
Sen bekle oğlum, sen bekle. En son seni halledeceğim.
Tamam babacığım, sen bekle.
Hayır fazla. O barbunu bekle, birazdan vereceğim ya. Ha? Versene o barbunu oradan abi. Barbunu versene abi.
Osman abi yaz onu, Osman abi. Yaz onu da.
Evet beyler, burayı iki yüz elli veriyorlar.
Aleykümselam İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Yaz abi Ayancıma. Ayan geç oğlum. Osman abi buna ne yazıldı? bin beş yüz abi.
Abi gel böyle. Gel böyle.
Evet beyler, bu güzeli satıyorum. Zeki Galip dört buçuk kilo beyler. Burayı da olduğu gibi, olduğu gibi yedi yüz dedim.
yedi yüz.
ellisi var. Yaz abi, yedi yüz elli gidiyor. Evet beyler, bu güzel kaba lidakiyi satıyorum. Bu lidakinin kilosuna da iki yüz elli dedim. Güzel bir lidaki beyler. Burayı da iki yüz elli. Abi ortak alınmaz burada. Burası toptan yeri. Kiloyla alacaksak önde. Evet beyler, gene geliyor.
dört kilo.
Bu güzele de, bunun da kilosuna iki yüz elli dedim. Yaz abi, iki yüz elli gidiyor.
dört kilo.
Evet beyler, bu güzel dört kiloya olduğu gibi bin lira dedim. Burayı bin. dört kilo beyler. Yaz abi, bin lira gidiyor orası. Evet beyler, gene güzel bir lidaki. dört, altı kilo mu? Evet beyler, bunun kilosuna da iki yüz elli dedim. Bunun da kilosuna iki yüz elli. Kaldır abi.
Teşekkürler İbrahim Bey.
Evet beyler. Bu güzel topanların kilosuna da iki yüz dedim.
Kaç kilo var abi orada?
Dört buçuk.
Dört buçuk kilo. Kaldır abi. Oğlum halledeceğiz sana, halledeceğiz.
Yaz abi onu bana. Osman abi yaz onu bana.
Ya iki yüzden gidiyor abi. Aldı abi. Evet beyler, gene bir güzel kaba lidaki. Bunun kilosuna da üç yüz dedim. Bunun kilosuna da üç yüz. Kaldır abi. Evet beyler. Bu lidakinin kilosuna da, burayı da üç yüz. Kabul et.
Bu lidakinin kilosuna da üç yüz.
Ver bana. Ver bana ver.
Yaz. Yaz abi ki. üç yüz gidiyor bu.
Dokunma.
Evet beyler. Gene güzel bir lidaki. Bu lidakinin kilosuna da iki yüz elli.
Gelemedim şimdi.
Kaldır.
Babacım dur. Alalım abi. Abi abi bir dakika.
Evet beyler. Bu lidakinin kilosuna da beş kilo beyler. Olduğu gibi bin lira dedim. Yaz abi bin lira gitsin olduğu gibi.
Bir dakika bayağı var.
Evet beyler. Bu lidakiye beş kilo olduğu gibi bin lira burayı da. Kaldır abi. Evet beyler. Bu mavrakinin kilosuna da yüz elli.
yüz altmış.
yüz elli abi yaz.
Tamam yüz elli.
Veriyorlar dediğimde yüz elli. yüz altmış dersin abi. Bizde hak neyse o. Evet beyler. Bu güzel topanların kilosuna irili ufaklı bunun da kilosuna iki yüz dedim.
Ben aldım.
Yaz abi iki yüz gidiyor.
yedi kilo.
Yedi kilo mu? Yedi kiloymuş o. O çok. Bana çok o.
Kaldır.
Yaz abi onu bana.
Yaz abi gitti.
Tamam bekle.
Ge- geç abim böyle.
Aldılar Allah'tan.
İsterseniz verebilirim de.
Yok. Tamam.
Evet beyler. Bu güzel mavrakinin kilosuna da yüz elli. Yaz abi yüz elli gidiyor.
Ha.
beş yüz.
Hepsi olmaz. Ne bileyim. Hepsini el kaldırasım var zaten.
Evet beyler. Bu topanları satıyorum. Bu topanın iri topanın kilosuna da iki yüz elli dedim.
Ee, burası daha iyi.
Kaldır abi. Burası. O topanın kilosuna da iki yüz. Kaldır. O topanın kilosuna da yüz elli. Yaz onu da yüz elli gidiyor abi. Bu yüz elli gidiyor. yüz elli o. Evet beyler. O az olanı satıyorum beyler. Kaç kilomuş bu ya?
Al.
Olduğu gibi bu ya.
Oldu.
Böyle olsa bir kilo, bir buçuk kilo balık olur. Evet beyler olduğu gibi buraya hepsine üç yüz lira veriyorlar.
Evet.
Onu var, ellisi var.
Üç, el, üç, altmış.
altmışı var, yetmişi var, sekseni var. Yaz hanımefendiye bunu da.
Kaç para abi?
üç yüz seksen geliyor hanımefendi.
Asil. Asil gel bak balığı aldım sen de onu poşete koyalım.
Evet beyler buraya isteyen var mı bu ceylanı?
Bu ne kadar? Ne kadar?
Evet beyler buraya böyle isteyen var mı?
Ben hepsini alabilirim.
Hepsine üç yüz.
Tamam alırım.
Yaz bunu da hanımefendiye.
Kasa ihalesi bitmiştir arkadaşlar.